Vallahu yahsimuke minen nas ayeti kerimesinin hakikati bahiresi çok mucizatı gösterir. Evet, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam çıktığı vakit e, değil yalnız bir taifeye, bir kavme, bir kısım ehli siyasete veya bir dine, belki umum padişahlara ve umum ehli dine tek başıyla meydan okudu. Halbuki onun amcası en büyük düşman ve kavim ve kabilesi düşman iken yirmi üç sene nöbetdarsız, tekellüfsüz, muhafazasız ve pek çok defa suikasta maruz kaldığı halde kemal-i saadetle rahat döşeğinde vefat edip meleği alaya çıkmasına kadar hıfz ve ismeti vallahu yahsimuke minen nas ne kadar kuvvetli bir hakikati ifade ettiğini ve ne kadar metin bir noktayı istinad olduğunu güneş gibi gösterir. Biz yalnız numune için kat'iyet kesbetmiş birkaç hadiseyi zikredeceğiz. Birinci hadise, ehl-i siyer ve hadis ve müttefikan haber verdikleri e, veriyorlar ki Kureyş kabilesi Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ı öldürmek için kat'i ittifak ettiler. Hatta insan suretine girmiş bir şeytanın tedbiriyle Kureyş içine fitne düşmemek için her kabileden la akal bir adam içinde bulunup iki yüze yakın Ebu Cehil ve Ebu Leheb'in taht-ı hükmünde olarak Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın hane-i saadetini bastılar. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın yanında Hazreti Ali vardı. Ona dedi, sen bu gece benim yatağımda yat. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam beklemiş, ta Kureyş gelmiş, bütün hanenin etrafını tutmuşlar. O vakit çıktı, bir parça toprak başlarına attı, hiçbirisi onu görmedi, işlerinden çıktı gitti. Gâr-ı Hira'da iki güvercin ve bir örümcek bütün Kureyş'e karşı ona nöbettar olup muhafaza ettiler. Gâr-ı Hira'da iki güvercin ve bir örümcek. <laughs> Allah Allah. Bütün Kureyş'e karşı ona nöbettar olup muhafaza ettiler.
Eğer orada filler olsa bu kadar tesirli olmaz.
Evet.
Örümcek ağı, <laughs> iki tane de güvercin.
Allah.
Taş atsanız kaçıp gidecek şeyler yani.
Evet. Evet.
Yıkılacak bir ağ.
Evet. Ee, işte mucize olması oradan tabii. İkinci hadise e, vakatı katiyedendir ki mağaradan çıkıp Medine tarafına gittikleri vakit Kureyş rüesası mühim bir mal mukabilinde Suraka isminde gayet cesur bir adamı gönderdiler. Ta, takip edip onları öldürmeye çalışsın. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam Ebu Bekir Sıddık ile beraber gardan çıkıp giderken gördüler ki Suraka geliyor. Ebu Bekir Sıddık telaş etti. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam mağarada dediği gibi La tahzen innallâhe ma'na dedi. Süraka'ya bir baktı. Süraka'nın atının ayakları yere saplandı, kaldı. Tekrar kurtuldu, yine takip etti. Tekrar atının ayaklarının saplandığı yerden duman gibi bir şey çıkıyordu. O vakit anladı ki ne onun elinden ve de kimsenin elinden gelmez ki ona ilişsin. El aman dedi. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam aman verdi. Fakat dedi git öyle yap ki başkası gelmesin. Bu hadise münasebetiyle bunu da beyan ederiz ki sahih bir surette haber veriyorlar. Bir çoban onları gördükten sonra Kureyş'e haber vermek için Mekke'ye gitmiş. Mekke'ye dahil olduğu vakit ne için geldiğini unutmuş. <laughs> Ne kadar çalışmış ise hatırına getirememiş. Mecbur olmuş dönmüş. Sonra anlamış ki ona unutturulmuş. Evet. Bir tane daha okuyalım. Üçüncü hadise efendim
Yok, yarım saat okuyacaksın abi. Yarım saat okuyacaksın.
öyle mi? Allah. Ee, üçüncü hadise Gazve-i Gatafan ve Enmar'da müteaddit tariklerle eimme-i hadis haber, haber veriyorlar ki Gavres isminde cesur bir kabile reisi kimse görmeden tam Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın başı üzerine gelerek yalın kılınç elinde olduğu halde Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a dedi. Kim seni benden kurtaracak? Demiş. Allah.
Celle Celaluhu.
Yani. Sonra böyle dua etti. Allahümme ekfini bima şi'te. Birden o gavres iki omuzu ortasına gaipten bir darbe yedi. O kılınç elinden düşer, yere yuvarlanır. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam kılıncı eline alır. Şimdi seni kim kurtaracak der. Sonra affeder. O adam gider taifesine, o pek cüretkar, cesur adama herkes hayrette kalır. Ne oldu sana, ne için bir şey yapamadın dediler. O da dedi hadise böyle oldu. Ben şimdi insanların en iyisinin yanından geliyorum.
Hem şu hadise gibi Gazze-i Bedir'de bir münafık Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ı bir gaflet vaktinde kimse görmeden tam arkadan kılınç kaldırıp vururken birden Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam bakmış, o titreyip kılınç elinden düşmüş. Ha. Dördüncü hadise manevi tevatüre yakın bir şöhretle ve ekseri ehli tefsirin İnna cealna fi anakihim aghlalen fehiye ilal eskânı fehum mukmehun ve cealna min beyne eydihim sedden ve min halfihim sedden feğşeynâhum fehum lâ yerci'ûn fehum lâ yurce'ûn.
Yubsirun.
Ah, affedersin, tamam. <laughs> Allah Allah. Ayetinin e, sebebi nüzulü ve ehli tefsir allameleri ve ehli hadis imamları haber veriyorlar ki Ebu Cehil yemin etmiş ki ben secdede Muhammed'e aleyhisselatü vesselam görsem bu taşla onu vuracağım. Büyük bir taş alıp gitmiş, secdede gördüğü vakit kaldırıp vurmaktayken elleri, de, elleri yukarıda kalmış. Resul-i Ekrem aleyhisselatü vesselam namazı bitirdikten sonra kalkmış, Ebu Cehil'in eli çözülmüş. O ise ya e, ya Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın müsaadesiyle veyahut hiç ihtiyaç kalmadığından çözülmüş. Hem yine Ebu Cehil kabilesinden bir tarikte Velid İbni Muğire yine Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ı vurmak için büyük bir taş alıp secdedeyken vurmaya gitmiş, gözü kapanmış. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ı Mescid-i Haram'da görmedi, geldi. Onu gönderenlere de görmüyordu. Yalnız seslerini işitiyordu. Daha Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam namazdan çıktı, ihtiyaç kalmadığından onun gözü de açıldı. Hem Nakl-i Sahih ile Ebu Bekir Sıddık'tan haber veriyorlar ki Sure-i Tebbet Yeda Ebu Leheb'in e, nazil olduğu son olduktan sonra Ebu Cehil'in karısı Ümmü Cemil e, denilen Hammaletel Hatab bir taş alıp Mescid-i Haram'a gelmiş. Ebu Bekir Sıddık e, ile Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a oro, Vesselam orada oturuyorlarmış. Gözü Ebu Bekir Sıddık'ı görüyor, soruyor. Ya Ebu Bekir, senin arkadaşın nerede? Ben işitmişim ki beni hicvetmiş. Ben görsem bu taşı ağzına vuracağım. Estağfurullah. Yanındayken Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı görmemiş. Elbette hıfz-ı ilahi olan bir sultan-ı levlake lev, e, levlakı böyle bir cehennem oduncusu onun huzuruna gelip göremez, ağzına mı düşmüş? El Fatiha.
Allah.
Evet.
Allah.